KEDV'e bağlı olarak çalışan Maya işletmesi bugüne kadar sekiz bin beş yüze yakın kadına yaklaşık sekiz milyon lira borç para verdi. Onların daha güçlü bir işletme olarak çalışması, toplumda her konuda bir adım geriden gelmek zorunda kalan kadınlara yeni bir alan açtı. Kimi semt pazarlarında, sokak tezgahlarındaki ürünlerini daha sağlıklı bir biçimde pazarlaması için çalışmaya başladılar. Bugün KEDV'e bağlı yurt çapında birçok işletme var. Anaokullarından sabun işletmelerine, hediyelik kutu atölyesinden semt pazarlarındaki tezgahlara kadar birçok farklı iş kolunda faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Ben oyun odası diye hiçbir şey duymamıştım. KEDEV'den duymuştum. Ve hemen çalışmaya başladık. iki bin dörtte burayı kurduk. Kendi mahallemizde böyle bir şey olması daha uygun. Çünkü biz dar gelirli insanlarız. Özel okullar çocuklarımızı veremiyoruz. Ben özel okulda da çalıştığım için onu da biliyordum. Ya bu çok önemliydi. Benim, bizim kendi hedefimiz evden hiç çıkmayan kadındı. Hiçbir yere ulaşmayan kadındır. Yolu yoldan bilmeyen kadındır. Türkçesi olmayan kadındır. Mesela kadın getiriyor, hiç çıkmayan kadın çocuğunu yukarı bıraktığı zaman bunlar aşağıda ne yapıyor? Gelip bizim bu ahamimizi gördüler mi? Gitmiyorlar. Onlar da bize tabi oluyorlar. Ondan dolayı eğitimlere de katılıyorlar. Yani kadının hayatını ne kadar kolaylaştırdıysak veyahut da kendi hayatımızı ne kadar kolaylaştırdık. Önemli olan budur. Ona da inanıyorum ki kolaylaştırdığımıza da inanıyoruz. Çünkü bizler hep göç insanlarız. Çok büyük sıkıntılar çektik buralarda. Yani evde çıkmazken o hani memleketten gelmiş küçük bir yerden kimseyi tanımıyorsun, kimseyi bilmiyorsun, kimseyle konuşamıyorsun, kadınsın, her şeyin ayıplanır gibi görünüyorsun sen ama biz burada onu açtık, işte birbirimize açılmaya başladık. Yine kendi köylerimizdeki gibi sohbetlerimize başladık, o özgüvenimizi kazandık.
Yoksulluk kadınları ulaşıyoruz. Belediyemizin bu yoksul kadınların evlerde hiç çıkmayanları tespit ediyoruz. Engelli çocuklarımızı, bunları hep yani olduğu gibi bulup belediyemize, kaymakamımıza iletiyoruz bunları. E, ayrıca bir de ki şey bilgisayar kursu aldık. Bu benim için çok önemli gerçekten. Mesela çocuğuma dediğim zaman bilgisayarda şuraya gir. Aman anne bıktım senden, ne yapacaksın sen bilgisayarı? Dediği zaman öyle bir zoruma gidiyordu ki kenara çekilip oturuyordum. Ama bu eğitim benim için o kadar iyi oldu ki ben kendim de mesela modelci olduğum halde şimdi istediğim bu eğitime gidip geldikten sonra kendimi sanki yeni doğmuş gibi hissettim. Gerçekten istediğim şeye girebiliyorum bilgisayarda, istediğim modeli çıkarabiliyorum. Karşımdaki girişimci kadınlarla konuşabiliyorum. Derdimi anlatabiliyorum. Onlar bana iş konusunda, ben tabii ki derdimi anlatınca onlar bana geri dönünce o kadar bir memnun oluyoruz ki anlatamam yani. Bir çocuk gibi seviniyor insan. Yani bu bizim için çok büyük bir şeydi. Ee, dışarıda da yine aynı bilgisayar bilmeyen bayanlarımıza çok yönlendirdik. Buradaki arkadaşlarımız aynı geliyorlar. Burada da bilgisayar eğitimi alıyorlar.
Eee, iki bin beş yılının Aralık ayında eğitim programı tamamlandıktan sonra biz yedi arkadaş kurucu üyesi olarak, ben de kurucu üyelerin içindeyim, eee, kooperatif kurmaya karar verdik. KEDEV'in desteğiyle, eee, kooperatifimizi kurduk. Eee, kooperatifi kuran arkadaşlarımızın hepsi ev hanımıydı. Daha önce, eee, hiçbir yerde çalışmamış, eee, ya da, eee, bir, bir iki sene çalışmış olan bayan arkadaşlarımız vardı. Eee, burada, eee, kutu yapmayı çok seviyoruz. Eee, yaptığımız ürünlerden evimize, eee, maddi bir desteğimiz oluyor. Hem, eee, sonuçta bir, eee, evde durup kapı komşu gezme, eee, olayı olmuyor. Eee, buraya gelmeyi çok seviyoruz biz. Gelen arkadaşlarımızın hepsi çok memnun. Değişik aktiviteler oluyor. Biz burada, eee, sağlık konusunda eğitim programları da yapıyoruz. Eee, e, bilgisayar konusunda eğitimler verdik. E, işte liderlik, iletişim konusunda KEDEV'in desteğiyle, e, farklı konularda eğitim programları yaptık. Onları verdik. E, bu bulunduğumuz kooperatifimizin bulunduğu mekan Beyoğlu Belediyesi'ne ait olan bir yer. E, her zaman ihtiyaçlarımızı gidip kendileriyle görüşüyoruz, e, desteklerini alıyoruz.
on iki ili kapsayan onlarca işletme Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'na bağlı olarak hayatlarına devam ediyor. KEDEV kadınlara sadece kredi desteği de sunmuyor. İstanbul'da birkaç noktada Nahıl adı verilen dükkanlarda kadınların el emeği, göz nuru ürünleri de satışa sunuluyor. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı profesyonel çalışanları yüzlerce gönüllüsüyle birlikte bir kadınlar ordusu görünümünde. Başlarındaysa alçak gönüllü bir lider var. Şengül Akçar ve arkadaşları onlarca ilde yirmi binden fazla kadının hayatına dokunuyorlar. Ama Şengül Akçar'a bakarsanız hayır. Onlar Şengül Akçar'ın hayatına dokunuyor.
Şimdi maddi yoksulluk önemlidir ama yoksulluğun daha önemli bir şeysi sosyal dışlanmışlık. Bence bu çok daha fazla önemli. Özellikle kadınlar açısından daha önemli. Bu şu demek, yani toplumda değer görmemek, insan yerine koymamak, bir birey olarak kabul görmemek. Asıl o kısmına bence biraz daha fazla, kendi adıma o kısmı beni daha fazla ilgilendiriyor. Bayıldığım bir tarif tanım değil, işte binlerce kadın hayatını değiştirdim filan gibi. Tam tersine o dokunduğumuz binlerce kadın doğrusu benim hayatımı <laughs> değiştirdi diyebilirim. Çünkü çok farklı bakmaya başlıyorsunuz artık. Değişiklik şu, dediğim gibi başına hani böyle bir itirazla filan bu işlere giriyor insanlar. Yoksa durup durup proje gibi hadi şunu yapayım, arkasından da işte ileride yirmi sene sonra beni ne farklılık <laughs> yaratanlar diye çağırar, çağırırlar diye başlamıyor insan böyle şeylere.
Ama fark ettiğim şey şu, hani eğer bunu yapmasam, böyle yaşamasam, bu benim için bir hayat, bana iş falan gibi gelmiyor bu. Onun için dokunduğumuz şimdiye kadar eğer binlerce kadın varsa ki hani şey olarak, rakam olarak yirmi binden fazla kadınla vakıftan şu veya bu şekilde yararlanmış. Ama o şeye baktığımızda hani bir kere çok büyük bir, yani onların hayat zenginliği bana da bulaşıyor. Ben zenginleşmiş oluyorum. Bir de hani böyle değil de başka türlü yaşasaydım ne olurdu? Esasında biraz tersinden de bakmak lazım. İnsan ne bileyim yani mutluluk dediğiniz nedir? Hani anlık durumlar filan. Yani onun da sonu yok. Tüketmenin sonu yok. Zevk almanın sonu yok. Onu alırsınız, tekrar başka bir şey istersiniz, onu yaparsınız başka bir şey. Bunların hiçbirinin sonu yok. Yani o içinizdeki boşluğu asla dolduramazsınız hayatta. Sürekli o boşluğu bir şey yaparsınız, gene boşluk vardır, öyle öyle gider. Ama şeye baktığınızda hani benim kazancım de böyle hani sürekli bir boşluk hisseden bir orta sınıf hayatı, kaybettiğim şey, ona da memnuniyetle çok mutluyum onun yerine.
Şengül Akçar mesleğiyle ilgisi olmadığı halde bir fikirden bir hayalden yola çıktı. Okul öncesi eğitimle başladıkları bu uzun sürece kadınları da dahil etti. Binlerce kadının iş kurmasını, işlerini büyütmesini sağladı. Hem kadınların hayatlarında hem de çocukların geleceklerinde koskocaman bir fark yarattı. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı bize şunu gösteriyor. Bu tür işlerde, yani böylesine büyük organizmalarda bir, süreklilik çok önemli. İki, emek çok önemli. Üç, planlama çok önemli. Ve Şengül Akçar bunların üçünü de hayata geçiren önemli bir isimdi. Bugün sizlere gerçek bir kahramanı, bir muzaffer bir komutanı anlattık sivil toplum kuruluşları arasında. Kısa bir ara vereceğiz. Ardından bu programa başka isimleri nasıl önereceğinizi anlatarak programı bitireceğim. Sevgili seyirciler, işte bir Fark Yaratanlar programının bir sezonun daha sonuna geldik. otuz küsür haftadır karşınıza Türkiye'nin dört bir tarafında fark yaratan insanlarımızın hikayelerini getirdik. Sabancı Vakfı böyle bir projeyi yapmasaydı kuşkusuz biz de bu insanların hikayelerini sizlere anlatamayacaktık. Başta Güler Sabancı'ya, Sayın Güler Sabancı'ya huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Eğer o bu projeye inanmasaydı belki biz de bu isimleri tek tek karşınıza çıkartamayacaktık.
Bir diğer teşekkürü bu projede yer alan otuz küsur haftadır tek tek bütün fark yaratanları seçen bu programın jüri üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Onlara saklamak istiyorum teşekkürü. Çünkü gerçekten zamanlarını ayırdılar ve her seferinde bir araya gelip bu programa kimin katılıp kimin katılmayacağını son derece ciddi ve tartışmalı toplantılar sonrasında tespit ettiler. Huzurlarınızda hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ve kuşkusuz Sabancı Vakfı. Sabancı Vakfı böyle bir proje yapmasaydı biz gazeteciler ve benim ekibim böyle bir projenin bir parçası da olmayacaktı. Şunu gördük. Türkiye'de sivil toplum kuruluşları çok önemli. Ama daha da önemlisi bir e, sivil toplum kurumu olmasa da tek tek çalışan ve ferdi bir sivil toplum kuruluna dönüşen insanlarımız. Kuşkusuz fark yaratanlar daha Türkiye'nin dört bir tarafında var. Yüzlercesi var, binlercesi var. Biz sadece sizlere otuz küsür tanesini anlatıp, anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki sezon umarız yine burada C N N Türk ekranlarında fark yaratanların hikayesini anlatmaya devam edeceğiz sizlere.